Evet, herkese merhaba. Bir anda başladım. Arda uzun süredir video çekmiyordu.
Bir anda. Evet, sadece iki aycık falan oldu. Yine gördünüz öyle.
Bak ilk soru geldi bile. Nasıl asistan olunuyor?
Slash asistan ol.
Ama birleşik.
Bakın asistan oldum.
Aha.
Siz de denerseniz asistan olabilirsiniz.
Ama hepiniz yazmayın. Herkes yaparsa anlamı kalmaz.
Ege'ler de video çekmeyi bıraktı. Onlar da başlayacak umarım. Öyle mi Ege? Başlıyor musun?
Bilmiyorum artık.
Devam mı? <laughs> Devam mı?
<laughs> Artık bilmiyorum.
<laughs> Hiçbir fikri yok. Yayınlar yapıyordum. Bu aralar biraz aksattım tabii, böyle üç günde bir falan oluyordu. Normalde iki günde bir yapıyordum. Bu aralar üç günde bir oluyordu. Onlar tekrardan
Arda bizi soğuttu ya.
yatağımız mükemmel kapanıyor.
Arda bizi videolardan soğuttu.
Ya ben ne yaptım? Günde beş video atmaya çalışıyordum.
Hiç atamıyordum. Bir de beş video atmaya çalışıp sıfır tane.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya bir de video konusu bulamıyoruz. Şimdi ben gidip troll videosu falan çekmek istemiyorum. O yüzden e, pek iç açıcı olmuyor.
Ya sen yine çekersin. Sende yetkiler var, bilmem neler var, bir şeyler bulursun. Ben hiçbir şey bulamıyorum.
Ama
Ne yapayım ben? Ben oyunu da bilmiyorum ki oğlum. Video çekiyorum da yani. Oyunla ilgili bile bilgim az benim.
havuç havuç yeme videosu çek. Adam gelmiş bak yukarıda bir.
Sen çekersen izlerler. Ben LoL videosu çekeceğim.
Oley be.
En iyi olduğum <laughs> konuyla alakalı.
<laughs> Nasıl feedlenir?
Ah!
Aa, kırılıyor. Çocuk öyle bir şey yaptı ki. Aha o kim?
Ama Ege'nin müthiş kapamasına karşı koyamam.
Aha.
Ne oluyor?
Saklanıyor bak bak.
Merhaba. Ah, ne bu sinir? Sadece baktım diye kafama vurdu ya.
Delirdim.
Madem niye geldin shift'liyorsun orada?
Çok terbiyesiz. Evet, sorulara başladı Ege, artık kızmaya başladı izleyenler.
Aa, doğru sorular vardı. Şimdi Murat Acarman, Efecem Ersoy, I Am Killer, X Orion Rise.
Evet.
Bunlar aynı şeyi sormuş. Demişler ki yeni oyun modları gelecek mi? Lucky Block falan.
Bed varsa sormuşlar. Bed varsa ileride düşünüyoruz.
Aynen Bed Wars.
Şu an oyun sayımız yüksek olduğu için oynanabilir. Yani daha fazla oyun modu açarsak oynanabileceğini düşünüyoruz. İleride böyle şeyler olabilir. Yani şu anlık olmaz. Şu anlık daha işlerimiz var ama ileride tabii ki de olacak. Saldıralım.
Doğru.
Çıkamıyorum. Lan lan. Ölüyorum. Öldüm. Fır canı var. Koş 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 koş.
Koş koş, sakin ol. Yok öyle atraksiyon. Ha, şu nick'i okumaya çalışıyorum burada. Ne garip garip nickli insanlar bir şey soruyor ya. Nasıl bir nick oğlum? Al işte okurken öldüm.
Okudun mu? <laughs>
H H I V H C demiş ki abi isim değiştirme gelir mi S C ile?
O, evet, ihtiyacı var bence. Böyle bir nicki varsa.
Bence de evet. Yani YouTube'da direkt bedava değiştirebiliyorsun <laughs> ama neyse.
Evet, YouTube'da değiştirebilir ama normalde ne acaba nicki oyunda merak ettim şu an. İsim değiştirme hesap satışı olacağı için düşünmüyoruz. Bu arada sorular hep aynı geliyor. üç yüz küsür yorum gelmiş yani soru için. Çok
Bir de diyorlar neden soru cevap çekmiyorsun?
yani aynı soruları cevaplamak istemiyoruz. Zaten yayınlarda soru cevap yapıyorum bu arada.
Yayınlara gelirseniz sekiz dokuz arası iki günde bir, e, yayın açıyorum.
<laughs> Ben yayın açıyorum. Bende bile aynı soruları soruyorlardı oğlum. Valorant oynuyorum yayında. Adam burada sana sorduğu soruyu soruyordu bana.
Yani sorular genelde hep aynı oluyor. Büyük ihtimal yine aynı sorulara göreceksiniz. Çünkü yapacak bir şey yok. Olabildiğince farklı seçmeye çalıştım. Ona rağmen aynı sorularla doluydu. Diyorum yani bir yoruma on tane soru sıkıştıranlar var. Onları nasıl cevaplayayım ben? Hangi bir soruyu cevaplayacağız? Güzel sorular olsa bile artık bir dahaki soru cevabımız kaç yıl sonra olursa o zaman çektiğimizde aklınızda bulunsun.
Yani Arda üçüncü soruyu öyle güzel atmışsın ki sağ ol. Mikroskop alıp geleceğim bir dakika. Daha küçük çekemezdin herhalde.
Al gel.
<laughs> Niye bu kadar küçük?
Yok. E, açılı çektim ya. Küçülmüştür.
Hüseyin Durukan sormuş. Bedwars'ta üreticilerin verdiği demir, altın ve benzeri şeyleri arttırmayı düşünüyor musunuz?
Ah be. Ya bunu düşünmüyoruz. Oyunda zaten eşit yani ne kadar çıktı, kaç saniyede bir çıktı. Bunu zaten yükselticiden arttırabiliyorsunuz buradan üretim hızını. Oyunu bozmak istemiyoruz. Kit vesaire de getirmeyeceğiz. Böyle saçma şeyler düşünmüyoruz. Şu an oyun stabil olduğu gibi güzel çalışıyor, oynanıyor. Yani bir şey yapmamıza gerek yok. Ekstra ha, mod olur mesela. Mod da hızlı çıkar falan. Onun dışında oyunun normal modunda bir etki düşünmüyoruz yani değiştirmeyi.
Ya zaten güzel de olmaz be. Şu an iyi gibi. Şu an bile hızlı.
Hızlı hızlı. Kıralım artık. Bir, bir şunu der mi?
Kitler değişecek mi Arda?
Hemen yarın değiştirelim.
Tutuyorum adamı. Tutuyorum adamı. Çabuk kır.
Tut tut tut.
Kır. Ölüyorum. Öldüm.
Ölme ölme.
İki taneler nasıl öl?
Tamam, kırdım. Ne?
Öldü, diğer soruyu sorayım.
Ölmeyeceğim.
Öl artık.
Ölmeyeceğim. Aha, tamam. Ya oynuyorum bu oyunu.
Biri geliyor, öl. O uçan bir çocuk var.
Hayır.
Havada bir vurdum, falso aldı, uçtu aşağı. Ah! Ender Pearl attı bizim yatağa. Gitti bizim yatak. Geçmiş olsun.
Koru koru.
Skoru adam Ender Pearl attı. Ben düşürdüm sanıyordum. T N T koydu bir de.
Galiba kırıldık.
Evet.
Onun seti de iyi. Dur gitme gel.
Ya adam flash gibi üç blok zıplayıp sekiz blokla koşuyor. Evet, soru okuyayım bari soralım. Evet Arda, milyonlarca yürek, herkesin aklına tek bir soruymuş. Kaç kişi?
Evet.
beş kişi sormuş bu soruyu. Ünal Arda, Furkan Murat, Ghoster Yusuf, Kaan, Erdinç Doğan demişler ki Katil Kim güncellemesi ne zaman gelecek? Bir buçuk senedir bekliyoruz demişler.
<laughs> Çok yakında geliyor. Şu an mimarlar build'lerini yapıyor.
Birazını ben eklemiş olabilirim.
Lan öyle bir atladık üstüme. Hayır. Onu hiç beklemiyordum ya. Kaç kaç kaç.
Nerede? Ah, seni adam sandım, kafana vurmaya çalışıyorum.
Ayıp be. Bunu da demezsin.
Evet, bu şaka yıllardır yapılır.
Terbiyesiz.
<laughs> Adam sanmıştım.
Dur gitme, onun setini görmedin mi?
Ya setene gerek, ben zaten tek yiyorum her seferinde. <laughs> Ben zaten hep beş liralık kalıyorum. <laughs>
Sen yok oldun direkt. Düşüşünü izledik. Ha geldi.
Yine mikroskobik bir soru gördüm.
Dur.
Öldüm galiba. Evet öldüm. Evet geri geldik. Soru sorabilirsin Ege.
Yayında mıyız Acun?
Yayındayız.
O zaman hemen mikroskobik bir soruyu daha böyle ekrana yaklaşıp okuyorum.
Yapış.
Mümtaz on sekiz sormuş. Skywars Insane gelsin. iki K kişi oynarken yoktu. Kimse girmiyordu demiş ama şimdi serverlar doluyor demiş.
Evet o da aynı Bed Wars gibi oyuncu sayısı olmadığı için e, modu kaldırmıştık ama tabii şu an yine oyuncu sayımız yüksek olduğu için e, gelebilir. Yani ileride olabilir. Şu an kesin bir şey yok. Yani Bed Wars gibi kesin bir şey değil ama zaten sandık sistemi vesaire duruyor. Hepsi tekrardan kolay bir şekilde getirebiliriz. Yani ekleyebiliriz oyuna. Lan adam geldi sandım.
Bu map yeni mi geldi?
Hayır.
Ben bu map'i bir yerden hatırlıyorum.
Bu map yeni değil ya. Bayağı oldu bu. Bak adam göklerden geliyor, şuna bak.
Nerede? Ya, bir şey yapamaz.
Evet video konularınızı bekliyorum. Yani yorumlara yazın. Deneriz en azından. Ben çekemesem de Ege falan çeker. Bir şekilde ben...
Çok saçma olabilir, hiç fark etmez.
Evet. Çok saçma. Yani challenge vesaire de olabilir. Takılırız.
Hiç fark etmez, her şey olabilir.
O var ya ölmedi bence. Öldü mü?
Öldü öldü. Kafasının patlayışını bizzat gördüm. Hemen soru okuyacağım da düşmemek.
Yalancı Robot kanalı da sağ üstten bulabilirsiniz. Ya da
Çok aktif bir kanaldır hemen.
aktif olacak olacak. Benden daha aktif olacağı kesin de.
İnşallah inşallah. Ya ben bilmiyorum, kendime <laughs> güvenemedim şu an o konuda.
Ya ben video çekmesinde değilim. Sadece sorumluluk gibi geldiği için zor geliyor bana. Bu sorumluluğu alamıyorum.
Çizgi film serüveni demiş ki SonOyuncu yetkilileri neden hep donla geziyor? Bu üşütecekler demiş.
Ya bu artık SonOyuncunun bir simgesi oldu Don. Yani biz kullanıyoruz. Kaç yıldır? Çıktığından beri adminler Don'la yani.
Çok yıldır.
Herkes Don'la. Otomatik skinlerine Don <laughs> ekliyorlar. Hoş, güzel gözüküyor. O yüzden ekstra bir sebebi yok yani. Neden tam olarak yaptıklarını bilmiyorum. Ben bildiğim bileli Don'lalar yani.
Hemen bir soru daha okuyayım. Bir dakika elmasları alayım. Tamam aldım, artık okuyabilirim. G G Hydran G G demiş ki abi neden texture pack kullanmıyorsun?
Kullanıyorum. Şu an default pack'im var. Bunu da bulabilirsin. Yani açıklama kısmından bulabilirsin. Her yerden bulabilirsin. Kanalın son videolarına bakıp da bulabilirsin.
Arda pack'inin reklamını yapmak için bu soruyu almadıysa ben de bir şey bilmiyorum.
Yakında hayır çok fazla geliyor da yani fark etmiyorlar. Mesela şuradaki kalpler falan turuncu. Burada havuç var. Oradan görebilirsiniz. Daha değişik pack'ler de ileride yapacağız. Şu anlık ben normal oyunu sevdiğim için, default halini sevdiğim için böyle bir pack var. Ondan yani. Hadi gidelim, hadi yürü yürü. Devam koş.
Düşünmek lazım. Hemen hızlı yolumu yapayım.
Two thousand years later.
O sırada soru okuyayım bari. Ee, Hazreti Dante ne demiş Arda, tahmin et.
Ne demiş? Der mi değişecek demiş.
Ha, evet. <laughs> Hayır.
<laughs> Ne demiş?
Shift, Shift Quest geri dönecek mi demiş.
Quest tabii ki de geri dönmeyecek.
Şeyde bile, Hypixel'de bile oynanıyor. Mineplex'te miydi yoksa? İkisinden birinde bile çok az oynanıyor.
Mineplex'te Mineplex'i batırdı.
Mineplex.
Gel turuncuya gidelim. Turuncuda sıfır kişi var.
Hamburger mi?
Hamburger balonu olmaz.
Neden orada hamburger var?
Acıktın mı? Bak yatak gitti.
Hayır ama orada hamburger <laughs> neden var bu sorgularım.
Az önce mesela onlar öyle seçmişler.
E bu adamların niye marketi tavuk?
Az önce mesela sıfır kişi olma sebebi adam lobi çekti. Lobi çekince belli bir saniye yatağa daha kalıyor. Yani kırdığınızda puan alabiliyorsunuz. Sırf, e, puan almasın diye lobi çektikleri için bunu ekledik. Yani güzel bir şey.
Sıradaki soruya geçiyorum.
Hemen geç bakalım.
Dead Army demiş ki SonOyuncu Hunger Games'in tekrar gelme şansı var mı?
Yok, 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 yok.
Düşünülüyor mu?
Bu da aynı sebepten. Hunger Games'te, Survival Games'te ikisi de az oynanıyordu ve oyunlar başlamıyordu. O yüzden biz de e, kaldırmayı düşündük direkt Hunger Games'i. Zaten eskiydi ve e, güncelleme yapacak bir şey yoktu. Yani kit eklemek dışında pek yapacak bir şey yoktu. Biz de direkt kaldırdık ve Survival Games'le birleştirdik. Şu an Survival Games'te o kadar etkin değil. Yani daha güncellemeler yapacaktık Survival Games'e. Artık ileride büyük ihtimal güncellemeler gelir. Yani mini kit tarzı şeyler olacaktı Survival Games'te.
yüz yılın oyunları artık oynanmıyor. Ya. Vay be.
Şimdi bir Tarzan kiti olsaydı.
Leamam'ın kemikleri sızlıyor. Azankite olsaydı. Ya her şey. Hayır düştüm.
Neyse ki yatağımız var.
Neyse bizim yatağımız duruyor mu ki? O zaman son iki soru.
Bir adamı yok edeyim hemen.
İsmini vermek istemeyen bir seyirci demiş ki bir dört ne zaman geliyor?
Kim demiş onu ya? Öyle bir soru yoktu.
Vardı, artık var.
<laughs> Artık ben Ege eklemiş kendinden.
Ben ekledim artık.
Şimdi e, yavaş yavaş mini games'ler bitti sayılır. Artık bir dörde de çok az kaldı diyebilirim.
Aha. Yarın.
Yarın değil ama çok az kaldı.
Öbür gün.
<laughs> Öbür gün de değil. Oyunu kazandık.
Üç gün sonra.
Üç gün sonra da değil. Ama çok yakında.
Ama bir tane soru kalmış.
Ne kalmış hani hani?
R iki K ikinin sorusu.
Evet.
Onu okumayacağım, vazgeçtim.
Çok ayıp. Üzüldü şu an bak.
O zaman okuyayım. Eskiden mevcut olan üçlü Skywars, dörtlü Skywars vesaire dönecek mi?
Ya bunlar da e, dönmeyecek. Çünkü onların tek tek maplerinin ayarlanması lazım. Onlara özel map yapılması lazım. Üçlü Skywars'ta oynanmadığı için kalktı ve o yüzden eklemedik. Yani ileride çok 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 istek olursa üçlü ve dörtlü falan gelebilir Skywars'a da. Bu isteğe bağlı şeyler, yani sizlere bağlı.
Çok istek bile değil. Çok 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 fazla.
<laughs> Evet, çok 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 lazım çünkü onu da kaldırmıştık.
Yani herkes isterse anca.
Çok çok istek oldu. Geri getirdik. Sonra yine oynanmadı Ship Quest gibi. O yüzden gitti. Evet, bu arada biraz daha soru var. Yani üç yüz yorumdan biraz daha soru seçtik. Onları da bu sol taraftaki linkten gidebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlara tekrardan soru sorabilirsiniz. Yani sorulmadık soruları yazın. Kaç ayda bir video çekiyoruz.
yüz senede bir kere.
<laughs> Vallahi öyle oldu. Evet. Yalancı Robot kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen o videoya gidin. Orada devam ediyoruz.
Hemen hemen.
Ve Discord'a gelin bu arada. Discord'da çekilişler yapıyoruz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.